Merhaba sevgili güzel gönül dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben sevgili güzel gönül dostlarım. Sizlere şimdiden keyifli, bereketli, huzurlu bir hafta diliyorum. İnşallah haftanız mübarekli, inşallah haftanız uğurlu ve inşallah haftanız mucizevi dolu şekilde geçer. Sevgili güzel gönül dostlarım, ben sizler için kahvemi içtim, kalvemi ve sizlerin de niyetine merak ettiğiniz tüm sorulara yönelik de fincanımı kapattım. Kolektifin en yüksek hayrına olsun. Sevgili güzel gönül dostlarım, videoyu sonuna kadar izlediğinizde sizlerin merak ettiği tüm sorulara yönelik durugörü enerjimle anlık mesajlar veriyorum. Sadece burada sizlerden ricam kanalımıza abone olmak, alma verme dengesini sağlamak ve sizlere sunulan hizmetin tamamen abonelik kısmı ücretsiz olduğunu da bildirmek istiyorum. Çünkü sordukları için. Bakalım kolektifin en yüksek hayrına olsun sevgili fal sahibi arkadaşım. Durugörü enerjimi sizlere neler fısıldayacak? Şöyle bir göstermek istiyorum. Evet sevgili güzel fal sahibi arkadaşım. Burada biraz iş mahkemesi ile ilgili mi ya da aile mahkemesi mi tam olarak bilemiyorum ama burada bir dava ettiğiniz bir durum var olduğunu görüyorum. Ve bu iş kapınızla alakalı büyük ihtimal ki, çünkü burada bir para, burada bir adaletsizlik söz konusu olduğunu görüyorum ama karşı tarafla anlaşma ve karşı tarafta istediğiniz noktayla sonuçlanacağını size bildirebilirim. Çünkü doğru bir noktaya varacaksınız ve haklarını söke söke alacak olduğunu da hissediyorum. Çünkü bakar mısın, karşında iki kişi var. Bunlardan hakkını alacaksın çünkü bu bir iş mahkemesi olabilir. Eğer iş mahkemesi değil, hayır aile mahkemesi diyorsan da yine hakkını söke söke alacaksın. Çünkü anlaşma noktasına varılacak olduğunu hissediyorum. Ailede bir kırgınlık, ailede bir dargınlık var. Bu kardeşler arası ya da anne babanız olabilir, bilemiyorum ama karşınızdakinin tavrı size karşı gerçekten son zamanlarda çok bencilce ve karşı tarafın ağzından çıkan bir kelimeyle çok kırılmış olduğunuzu hissediyorum. Ama bu karşı taraf bu hatasını anlayıp size bir özür dileyecek ve aranızdaki bağlar tekrardan eskisi gibi güçlenecek olduğunu size söyleyebilirim. Hane içerisinde bir arkadaşımız bir operasyon geçirebilir. Bu estetik olabilir, belki bir ameliyat olabilir, belki de uzun zamandır ertelediği sağlıksal bir sorunu vardır ama biraz stresli, onu biraz yorgun gördüm. Biraz da karamsar gördüm ama sakin ve naif bir şekilde İnşallah burada atlatacak olduğunu da söyleyebilirim. Yani korktuğu gibi, hani o düşündüğü gibi geçmeyecek bu operasyon. Ve sonrası zaten dinlendikçe kendini daha da iyi hissedecek. Sadece çok ertelenmiş. Bunu da ayrıca söyleyebilirim. Bir kriz yaşanabilir. Bu iş yeriyle alakalı olsa gerek. İş yerinden biri sizin Arkanızdan bir konuşma yapabilir. Bu kişide bir V harfi, bir de F harfi ve R var. Bakın bu kişiye dikkat edin. Bu kişi böyle minyon tiplerde bir bayan olduğunu görüyorum. Çünkü bu sizin arkanızdan yetkililere ya da müdürünüze ya da iş arkadaşınıza sizin hakkınızda yalan yanlış bir konuşma yapıp aranızda biraz tartışma, aranızda biraz gerilime sebep olabilir. İş iletişimlerinde lütfen bu dönem biraz temkinli, biraz sakin olun. Çünkü zaten güne siz de biraz stresli başlayacak olabilirsiniz. Bir gerginlik, bir stres enerjisi var ki sizin bir söylediğiniz lafı karşı taraf alıp diğer karşı tarafa götürüp farklı olayları anlatabilir. Yani konuşmalarınız farklı, yanlış anlaşılabilir. Ama düzeltecek misiniz? Düzelteceksiniz. Çünkü açığa çıkacak. Çünkü karşındaki kişi de seninle rekabet içerisinde. Bunu da net bir şekilde söyleyebilirim. Biraz daha dikkatli ol iletişimlerinde, ikili görüşmelerinde, konuşmalarında. Güne stresli, biraz gergin başlarsın. Hani bir küçük bir laf söylersin. Karşı taraf onu ikiye iki katar gider, farklı bir şekilde anlatır. Yeni bir iş düşüncen mi var ya da yeni bir iş teklifi mi bekliyorsun? Burada biraz kafan karışmış ama Allah'ın izniyle inşallah yeni bir iş düşüncen ya da yeni bir iş teklifin var ise sevgili arkadaşım, önünde iki tane kağıt görüyorum. İnşallah bu iki kağıda da imza atacaksın. İş düşüncen çünkü hayırlı ve ferah yerde çıkmış. Çünkü bakarsan iki tane kağıdın çıkması hayırlı ve ferah bir yerde bu işe başlayacak olduğunu görüyorum. Bu 15 gün içerisinde ya da saat 15 gibi bu netleşecek ve burada inşallah hayırlısıyla kalıcı olarak devam edecek olduğunu görüyorum. Netleştirmek istediğim bazı konular var. Dileğinle ilgili, niyetinle ilgili düzen kurmak istiyorsun ve inşallah enerjini doğru kullanırsan çok güzel gelişmeler yaşanacak olduğunu sana müjdeleyebilirim. Dileğin ve niyetinle ilgili ayrıca bunu da belirteyim. Çünkü bir düzen kurmak istiyorsun. Allah'ın izniyle bu düzeni de kuruyorsun sevgili fal sahibi arkadaşım. Hemen şöyle bir akıtalım. Aktığı kadar artık değil mi? Her ikisini de destekleyelim. Ben tamamen durugörü enerjimle bakım yapıyorum arkadaşlar. Ne görüyor, ne hissediyorsam ben onları söylüyorum. Sonuçta ben de bir enerji okuması yapıyorum. Burada birbirimizle enerjimizin tutması gerekiyor. Sonuçta kolektife niyet aldığımız için burada en önemli nokta sadece videoyu sonuna kadar izlemeniz. Evle alakalı sıkıntılar, evin içerisinde sıkıntılı bir döngüde olduğunuzu hissediyorum. Bu eşiniz olabilir, bu aile bireyleriniz olabilir. Sanki böyle bir İlgisiz, böyle bir alakasız, çevresine arkadaşlar olabilir, çevresi olabilir, aileye takılmayı seven, sizi bu süreçte zorlayan, sizi bu süreçte yalnız bırakan bir karşınızda eril olarak görüyorum ama bu bir erkek. Yani aynı evin içerisindesiniz, sanki iletişimleriniz kopuk ve çok fazla bu kopukluk olmaya başlamış ve gerçekten burada bir çıkmaza girmişsiniz. Biraz kafanız fazlasıyla karışmış. Yaklaşık 18 gün ya da 18 haftadır ya da ayın 18'i ya da 2018'inden beri de olabilir. Bakın böyle bir durum içerisindesiniz. Aileler bir devreye girmiş aslında. Bakın bir iki kişi devreye girmiş, iki kişi konuşmaya çalışmış ve gerçekten burada daha önce bir şans verilmiş olabilir bu kişiye. Çünkü iki kere değil, üç kere bir hata yapılmış size karşı ama bu üçüncü hata çok ağır gelmiş size. Ve bu şekilde aileler de devreye girmiş ama girdikçe sanki her şey daha mı çok fazlasıyla birbirine karıştı. Sanki başınız o kadar sıkıntılı ki, o kadar sorunlar, o kadar stresler var ki çocuklar için katlandığınızı bir kısmınız hissediyorum. Bir kısmınız da artık sanki böyle bir karar vermek istiyorsunuz. Çünkü bu alakasızlık, bu sıkıntı, bu gerginlik artık sizi çok yormuş olduğunu ve artık yeni bir sayfa, yeni bir dönem, yeni bir enerji istiyorsunuz. Artık hayatınızda değişim istiyorsunuz ama bazınız çocuklar için katlanıyor. Bazınız da bu konuyla ilgili gerçekten mücadele ediyor ve sürekli mücadele ediyor ama bu 3 defa aynı hata yapılmış ve bu hatanın son hata sizi gerçekten çok bunalıma getirmiş ve şu an streslisiniz. Bir şeyler mi yakaladınız ya da bir şeyler mi gördünüz? Yani o kadar ki gitgelleri olmuş ki bu durumla ilgili. Ama bu hata her neyse bu sefer sanırım kolay affetmeyeceksiniz. K ve M ve özellikle A harfi yansımış. Bu sizin de olabilir. Karşınızdaki eril yani erkek arkadaşımızın, hani burada belki bir eşinizdir, belki de evladınızdır bilemiyorum ama bir şeyleri yakalamışsınız ve şu an siz de affı sanki çok zor. Yani kolay affetmeyecek olduğunuzu, artık çocuklar var ise de çocukların hatırı da kalmamış olduğunu söyleyebilirim. Yeni bir sayfa istiyorsun, yeni bir enerji istiyorsun, değişim istiyorsun, rahat bir nefes almak istiyorsun. Ama bir kısmınız şimdilik zamana bırakmışsınız. Sanki böyle doneler var elinizde, bir şeyleri çok iyi biliyorsunuz, görmüşsünüz ama kalbin çok kırık ve ikilemdesin ve bunun hesabını soracaksın ama sevgili arkadaşım. Bu gerçekten hesap sorulacak bir duruma da getirmiş ve senin su elementi ve ateş elementine mensup olduğunu hissediyorum ama karşındaki toprak elementi olabilir. Burçlara çok takılmayın, hissettiğim için söylüyorum. Ve bu Durum her neyse gerçekten çok büyük bir sabırla bekliyorsun. O hesap gününü bekliyorsun. Burada hatırlar da kalmamış ve bir yenilenme. Yani gerçekten bir kudretlenme, bir de güç istiyorsun ki o ilahi güç de sana gelecek sevgili arkadaşım. Çünkü dualarının ödüllerini, dualarının burada iyiliklerin, zamanında verdiğin sadakaların hürmetine sen yeniden ayağa kalkacaksın. Evle alakalı. Ev mi almak istiyorsunuz? Eve, başka bir eve mi geçmek istiyorsunuz? Ya da beklediğiniz bir anahtar mı var? Ya da evi mi değiştirmek, yenilemek mi istiyorsunuz? Sanki böyle birkaç planlar var aklınızda ama netleştirememişsiniz. Çok sevineceğiniz bir haberinizin önü açılmaya başlamış. Ve inşallah ki bu haberden sonra da iki tane ayrı yolların çıkmış. Yani yola gidecek olduğunu da söyleyebilirim. Ve şu dönem içerisinde 17 rakamı yansımış. Yani Ocak 17, Şubat 17 olabilir veya da Ocak 27 olabilir, Ocak 7 olabilir ama belki de kapı numarandır bilmiyorum ama sonu 7 ile biten ya da 17'siyle gün içi, yani bu günler içerisinde bir rahatlama, bir anahtar sahibi olacak olduğunu da sana söyleyebilirim. Çünkü birkaç planım var ve bu planları da netleştireceksin. Sadece bekliyorsun. Sadece bekliyorsun şu an sevgili fal sahibi arkadaşım. Evet, rahatlamalar var. Niyetinizle ilgili elde etmeye çalıştığınız ve uzun zamandır mücadele içerisinde ve uzun zamandır da savaş verdiğiniz bir konunuz var. Acaba boşa mı emek gösteriyorum? Acaba boşa mı bu emeklerin çıkacak diyerekten de kendini çok fazlasıyla geceleri sorguladığını hissediyorum. Ve biraz ikilemdesin ama hırsın o kadar çok güzel ki öyle bir hırs yapmışsın bu sefer, öyle bir mantık yapıyorsun ki gerçekten buradaki durum emeklerin de mücadelen de o verdiğin konu her neyse, o ikilemde kaldığın durum her neyse, hırslı da gördüm seni ama sonu zafer. Yani buradan dış etkenlerle de ilgili karşına alacak ve ağzının paylarını da vereceksin. Yani sana yapamazsın, edemezsin, boşuna diyenleri böyle birer birer susturacak olduğunu hissediyorum. Çünkü ukala, sivri dilli biri var. Böyle oval suratlı, elmacık kemikleri dolgun bir bayanla ilgili asıl bir hat bildirme gibi bir durum yaşanacak olduğunu söyleyebilirim. Bu bayanda bir H, bir de Ü harfi ve L harfi de var olduğunu görüyorum. Bir mal ya da bir mülkle ilgili, mülkiyetle de ilgili olabilir. Bir konu var ama bu konunun üzerinde 3 kişi rahat böyle konmuş, üzerine konmuş bu mülkiyetle ilgili ya da bu miras da olabilir. Çünkü 3 kişi konmuş ve bu durum gerçekten 2017'den beri ya da 7 yıldır ya da 7 haftadır o kadar rahatsız olmaya başlamışsın, o kadar rahatsızsın ki bu 3 kişiyle ilgili bu akraba veya da bu dede tarafı ya da baba tarafı olabilir ama bu 3 kişiyle Gerçekten çok inatlaşma, çok zıtlaşmalar olmuş ve sizin yolunuza bunlar taş koymuş ve artık sabrın taşmaya başlamış. Çünkü çözülmesini bekliyorsun ve kendin de gelecekle ilgili planlar yapıyorsun ve bu kişiler resmen taş koymuş ve taş koymaya da çalışıyorlar ama ene sonu bölüşülecek, çözüme ulaşılacak ve buradan ben yine söylüyorum 3 ile 1 6 vade yan yana çıkmış. Yani 3 ile 6 yan yana çıkmış. 3 gün 3 hafta veya da 3 ay ya da ayın 3'ü 6'sı 16'sı 26'sına kadar bir bakın derim. Artık kimseye taviz vermeyeceksin. Merhametin hep anlatılanlar, hep işte alttan al, idare et, işte zamanı gelince vesaire diyenlere de artık bir dur diyeceksin. Çünkü mantığın ön planda olacak ve kendin artık kararlarını verecek ve artık kendi bildiğini de yapacaksın. Belki de bu eşinin tarafı, bilemiyorum. Burada kendi işini yapıp kendi işiyle sinir ve stres yaşayan arkadaşım, ödemelerin üst üste geldiğini ya da ortaklı bir iş yapıyorsan bunalmış olduğunu ve kafanda bazı soru işaretlerin olduğunu da görüyorum. Kazançlarınla ilgili bereketli bir sürece gireceksin. Evrak işlerin var, araştırmalar yapıyorsun, koşturmacalar var ve burada bir gelişme bekliyorsun, bir haber bekliyorsun ama bu haber senin bulunduğun yerden farklı bir şehirde ve sürpriz bir gelişme yaşanacak. Güzel bir atılım yapmayı düşünüyorsun ki bu atılımı da yapacaksın. Bir ucu da paraya bağlı ve elin para görmeye başlayacak inşallah. Kurumsal bir firmada aksilikler var, kurumsal bir firmada sıkıntılar var ve burada sıkıntılar yaşanıyor ve bu da sanki sizin üstünüze kalıyormuş gibi olduğunu hissediyorum. Ama burada sistem değişecek sevgili arkadaşım. Buradaki sıkıntı her neyse bununla ilgili bir çözüm yaşanacak olduğunu söyleyebilirim. Yani hızlı bir gelişmeler olacak bu kurumsalla ilgili. Yani orayla ilgili çalışıyorsanız, orayla ilgili bir haber bekliyorsanız hızlı bir gelişme olacak. Aklınızdaki kişinin duygu ve düşünceleri net bir şekilde telvelere yansımış. Bu kişi sizden çok ciddi güç mü almış ya? Bu kişinin gücü siz misiniz? Onun için siz çok büyük bir fırsatmışsınız. O gerçekten sizinle çok güzel bir vakit, sizinle çok güzel zamanlar geçirmiş. Ama bir süre gerçekten bir süre sonra aranızda sıkıntı, stres, aranızda yanlış anlaşılmalar eksik olmamış ve gerçekten bir anda enerjisini sizden çekmiş olduğunu hissediyorum. Ve o kişinin enerjisi kavganızın, bunun sebebinin her ne olduğunu merak ediyorsanız onun yanında böyle dişli duran, böyle çok konuşan, biraz ince dudaklı, keskin bakışları olan, böyle Kumral tenlerde bir bayan enerjisi var. Yani aranızda sizin sanki birlikteliğinizde her şeyden haberdar olan ve sizinle birkaç konuyla ilgili de zamanında zıt düşmüş bu bayan. Bu annesi olabilir, bilemiyorum. Bu kimse, sizler çok iyi bilirsiniz. Ben kolektife bakıyorum. Ama bu kişi sizi çekememiş. Yani bu kişi ve sizinle olduğu zamanlar gücünü sizden alan bir partner, aklınızdaki kişi. Ama son zamanlarda enerjisini çekmesi ve bir anda ters düştüğünüz durumlar da yaşanmış. Birdenbire ters dönmüşsünüz. Aslında şu an kabullenemiyorsunuz. Haksızlığa gelemiyorsunuz ve büyük bir engel ve büyük bir haksızlık yapılmış. Direkt karşı taraf bu yanındaki kişiden gücünü alıyor ama bu bayan kimse. Biraz böyle 1.60, 1.65 boylarda, kumral tenlerde, ince dudaklı bir bayan, beyaz tenlerde olabilir ama gerçekten siz çevre olarak, yaşam tarzı olarak siz ondan sanki bir üst fazlasınız. Yani bu kişi kendini sizin yanında çok rahatsız hissetmiş. Yani gerçekten sizin yanınızda bu kişi kendini çok fazla rahatsız hissetmiş. Çünkü buradaki durum her neyse, ya siz iş olarak ya konum olarak ya kültür olarak ondan çok daha iyisiniz. Çünkü bu sizin yanınızdayken rahatsız olmuş. Yani bu gerçekten acaba kendi kendine de sorgulamış, yani ona ayak uydurabilir miyim, ona yetebilir miyim? Çünkü sen diktatör, böyle gerçekten dediğim dedik, dik duran, anaç birisin ve seni de zaten böyle görüyor. Empati kuran ve bakışlarınla, duruşunla dinlenilen ve gerçekten kendi ayaklarının üstünde sağlam basan, sağlam duran bir karaktersin. Yanında kendini çok sorgulamış bu aklınızdaki kişi. Yani geçmişinin engellerine de çok takılıyor. Yani geçmişini bir türlü şifalandıramamış. Şimdi bir planı var ama şu an durgun bir enerji, atılım yapmadı. Belki doğum gününüzde, belki yeni yılda bir mesaj atmadı ama bu kişi bir plan yapıyor. Bu planı devreye sokacak ve bu direkt yanınıza da gelmek istiyor ama çok takıntılı. Bak bu kişi çok takıntılı. Yani biraz egolu bir kişi. Geçmişine o kadar takılmış ki geçmişine verdiği kayıplar, geçmişinde yaptıklarının sanki birçok şeylerin burada sizler kendinizi kurban edilmiş psikolojisini hissettirmesine sebep olmuş. Bu geçmişinde bayağı zor sınavlardan geçmiş. Kendi hayatıyla ilgili. Aslında azimli, aslında gücü seven, başarıyı seven biri bu. Ateş elementine mensup ve hava elementine de mensup olabilir. Bir tökezleme yaşıyor ama şu an. Bir sıkıntının içerisinde ama bu sıkıntıları bitirecek. Bir de plan yapıyor ve bu planı da inşallah ben burada 11 ve 21'leri görüyorum. Bakın zamansız zamanıdır. Ama bu neyse yanında hani o güvendiği, tarif ettiğim bayan kimse, bununla da ilgili parasal bir sıkıntı ve bununla ilgili bir güven sorunu da yaşamış. İş yapıyorsa, iş yürütüyorsa ya da bununla ilgili gizli kaçaklı bir şeyler çevrilmiş ki Bunlar açığa çıkacak ve araya girenler, bakın hani burada gerçekten bunun yanında duranlar çok fazlasıyla bunun güvenini sarsmaya da başlıyor. Senin onun hayatında değerin, senin onun hayatında yerin çok farklı. Ve şu an bekliyorsun ama çok çabalamışsın. Ama diyorum ki bu kişi bu planlarını netleştirecek, biraz kendini gaza getirecek. Bak görürsün, çünkü burada hedefleri var. Hedefleriyle ilgili enerjisi, mutsuzluğu, sorunları, o sözde yaşadığı her neyse artık var ya, artık yorulmuşsun, onu dinlemek dahi istemiyorsun. Sen ikinci etaba geçmek istiyorsun. O ikinci etapta nedir? Belki bir düğün arifesi değil mi? Eğer ki evliyseniz artık evliliğini toparlama gibi. Yani ikinci etaba geçmek istiyorsun. Artık sen hepsini dinledin, duydun, yanında oldun, zorda olduğunda, sıkıntıda olduğunda, bir şey alacağında, kredi çekeceğinde, iş kuracağında, her şeyde sen yanında oldun. Artık dinlemek dahi istemiyorsun bir kısmınız ama bakın. Ama artık bir kısmınıza diyorsunuz ki gelsin anlatsın derdi neymiş, bir eteğimizdeki taşları dökelim de diyorsunuz ki öyle de olacak inşallah. En yüksek hayrınıza olsun sevgili dostlarım. Sizi çok öpüyorum. Bugün enerjisi bu yöndeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olun, toteme dahil olun. Sizleri çok ama çok seviyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Rabbim ayağınızı taşa değdirmesin. Bereketli, huzurlu haftalar şimdiden.